Onu da yanıma alacağım. Derneği Başkanımız Zeliha Tunca geliyor. Ve Eğitim ve Dayanışma Derneğimiz Kanada'da olduğu için ikinci.
Evet, alkış alalım yarışmacılara. Objeler olmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, jürilerimiz oynamaya devam ediyor. Alkış alalım Şömilya'ya. Evet, 5 dakika. Söz Hakan Bey'de.
Geriye alalım sizleri bir. Yatakların gerisine alalım. Anıtkabir'i, ölümü, doğumunu vesaire atamızı andınız.
Karadeniz'in güçlü kadını var orada. Boğaz.
Tamamdır hocam, teşekkürler. Farklı mesajlar var. Bu paraları bana verir misiniz? Afrika'yı mı anlattınız?
Evet.
Timsah, filler, değil mi?
Evet.
Kadınlarımıza hayır diyerekten Narin Bebeğe alkışlamanızı istiyorum. Narin Bebeğe istedim.
Evet. Buradaki mesajımızı da aldık biraz önce ama yakından göresin. Turizmi işlemişler Afrika'ya. Gidin gezin diyorlar. Filler tamamen havlu sanatı.
Evet. Alkış yok mu alkış? Çok iyi gidiyor. Oluyor. Şu an son 40 saniye. Atabilirsiniz. Var. Alkış alalım.
Zamanınız var, acele etmeyin. Evet, son bir dakika. Bitti.
Kadına şiddet dünyanın birçok yerinde sıklıkla rastlanan bir insan ihlali insan hakkı ihlali. Biz arkadaşımızın bu görseliyle kadına şiddete hayır demek istedik.
Olimpiyatları üçüncüsü efendim. Gururla takdim ediyorum. Şöyle. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Devam etsin alkışlarımız. Şöyle bir saniye çevirelim. Yazımız çok keyifliydi, inanılmaz güzel keyifli. Biliyorsunuz biz yıllardır bunu yapıyoruz. 10. Uluslararası Housekeeping Olimpiyatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yine bu yıl otellerimiz ve okullarımız olmak üzere 2 gün üst üste yarışmalar gerçekleştiriyoruz. Buradaki asıl hedefimiz gençleri turizme kazandırmak, farkındalık yaratmak amacıyla yaptığımız bir yarışma bunlar. Ama her yıl bir daha, bir tık daha, bir tık daha üzerine koyarak gidiyoruz. Ödüller veriyoruz gençlerimize, tatiller veriyoruz. Onları sektördeki kan kaybına uğrattığımız personellerin yerine ne kadar daha fazla kazandırabiliriz diye bu amaçla yaptığımız, farkındalık yaratmak amacıyla yaptığımız yarışmalar bunlar. Türkmenistan'dan geliyor. Her yıl yurt dışından da 2 yarışmacımız katılıyor. 2 ülke katılıyor daha doğrusu. Yurt içinden yaklaşık 10 okulumuz var katılan. Bu camiayı, housekeeping camiasını tanıtmak adına, sevdirmek adına, onları özendirmek adına çeşitli ödüllerle ödüllendiriyoruz ki biraz heyecan katsın diye.